Herkese selamlar. İndirim durağına hoş geldiniz. Öncelikle tüm emekçi kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. altı on iki Mart iki bin yirmi dört tarihli Şok Kadınlar Günü'ne özel fırsatlarla karşınızdayız. Kadınlara özel indirimli güzel ürünler mevcut. Lütfen sonuna kadar izleyin. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüz One Time üç boyutlu tarak çeşitleri kırk dokuz doksandan otuz dört doksana düşüyor fiyatları. Elidor altı yüz elli mililitre şampuan indirimli fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Garnier'dan siyah nokta karşıtı kömürlü temizleme jeli geliyor. iki yüz mililitre yetmiş dokuz doksan indirimli fiyatı. Monamor marka dudak bakım yağı elli iki doksandan otuz dokuz doksana düşecek. Niş'ten kadın parfüm çeşitleri geliyor. yetmiş yedi lira elli kuruş fiyatları olacak. Nivea Soft bakım kremi iki yüz mililitre kırk dört lira doksan kuruş fiyatı. Veet'ten tüy dökücü krem gelecek. yüz mililitrelik pakette altmış altı lira doksan kuruş. Yumak makyaj temizleme mendili yirmili paket on bir lira doksan beş kuruş. Kotex hijyenik pet sekizli normal yirmi sekiz lira elli kuruş. Kotex ultra hijyenik altılı gece pet elli bir doksandan yirmi sekiz lira elli kuruşa düşüyor. Kotex yirmi dörtlü normal pet altmış beş liradan altmış üç lira yirmi beş kuruşa düşüyor. Yine Kotex'ten ultra hijyenik gece pedi on altılı paket altmış üç lira yirmi beş kuruş fiyatı var. Kotex Natürel gece on dörtlü elli sekiz liraya inecek bu hafta şokta. Comfort marka pratik mendil iki yüz ellili paket yirmi dokuz doksandan yirmi dört doksana düşecek. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi yetmiş dört lira doksan beş kuruştan elli iki lira yirmi beş kuruşa düşüyor. Nivea deodorant çeşitleri kadın ve erkek için yetmiş beş mililitre altmış yedi lira elli beş kuruş. Dove Cream Bar doksan gramlık sabun yirmi beş lira. Garnier makyaj temizleme suyu dört yüz mililitre yetmiş dört lira doksan beş kuruşa iniyor. Vernel yumuşatıcılar üç litrelik altmış yedi lira elli kuruş. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı bin dört yüz kırk mililitre yetmiş lira elli kuruşa düşüyor. Yumuşatıcı indirimleri devam ediyor. Yumoş Ekstra bin dört yüz mililitrelik yumuşatıcı çeşitleri yetmiş dört lira elli kuruş. Aquabor toz deterjan beyazlar ve renkler için altı kilogramlık paketlerinde yüz elli dokuz lira doksan kuruş. Mintax mikrofiber temizlik bezleri dörtlü paketler otuz dokuz lira doksan kuruş. Finish Quantum seksenli bulaşık makinesi tableti fiyatı üç yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Ten ılık ağda üç yüz elli gramlık paketinde otuz beş lira doksan kuruş fiyatı mevcut. Afrika menekşesi çeşitleri elli dokuz lira doksan kuruşla bu hafta şokta. Şok altı on iki Mart Kadınlar Günü'ne özel indirimli ürünlerle devam ediyoruz. Nestle damak çikolata çeşitleri yetmiş gramlık paketlerinde otuz dört lira yirmi beş kuruş. Monamor marka dudak koruyucu çeşitleri yirmi dört lira doksan kuruş. Yine Monamor'dan oje çeşitleri yirmi beş lira elli kuruş fiyatları var. Monamor'dan lip gloss çeşitleri otuz beş lira doksan kuruş fiyatları olacak. Tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Herkese mutlu günler.